Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Hep leş kaktüslerinden gittik şu ana kadar. Bu sefer de sukulentlerimi göstermek istedim. Bu kasa e, çok uçta köşede olduğu için şurada gösteremiyordum size. Şöyle resmen uçurumda. Ben şu an damdayım. Dördüncü kattayım. Onun için gösterememiştim. Ve çoktandır ben bile görmemiştim bu güzellikleri. Albert Baynes'lerimi görmemiştim. Şimdi kasayı çevirdim. Güzelce seyretmek istiyorum. Hem size göstermek hem ben seyretmek istiyorum. Kış geldi diye renklere bakar mısınız? Havalar akşam serinledi. Bizde hala sıcak gerçi de. Ama hava soğuk, güneş yakıcı oluyor bizde Hatay bölgesinde. Akdeniz iklimi hakim. Onun için sukulentler coşmuş durumda şu an. Sukulentler ve leş kaktüslerim coşmuş durumda. Ve bu güzellikleri ben size göstermek istedim. Alttan epeydir onlardan çelik alıyordum. Bakın dokununca nasıl da hemen düşüyor. Çelik alıyordum. Yavru alıyordum. Bir de yaprak alıyordum üretmek için. Gördüğünüz gibi dokunur dokunmaz atıyor. Bakın çok güzel yavru vermiş. Annesi, yavrusu. Bu niye böyle? Ha, susuz kalmış. Onun için yumuşamış yaprakları. Yumuşayınca da renkleri ortaya çıkmış. Aynı kasada, aynı e, yapraktan üretilen sukulentler farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Ben de yeni yeni öğreniyorum. Bakın arka tarafta olduğu için yeşil kalmış. Güneş görmediği için. Annesi de böyle koyu renk olmuş. Bu dipten yavru vermiş. Bu az önce düşen yaprakları artık başka bir yere aktarırım. Güzelce yavrular verir bana. Bunların hepsini ben yapraktan ürettim. Tek bir yapraktan bakar mısınız? Kaç tane? Bir, iki, üç, dört tane yavru vermiş. Ben onlara güzelce bakmış olsaydım şu ana kadar kocaman büyümüş olmuşlardı. Şuraya bakar mısınız? Bu da Albert Baynes yapraktan ürettiğim.
Bu da başka bir türümüz. Bu da Albert Baynes. Bu gördüklerinizin hepsini ben yapraktan ürettim. Bunlar dahil olmak üzere. Şunlar. O kadar çok seviyorum ki arkadaşlar soruyor satış için. Kıyamıyorum satmaya. Daha da büyütmek istiyorum onları. Biraz daha kocaman olsunlar. İnşallah kopmaz böyle. Boyunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Kocaman. Buna biraz daha su vermem lazım ki büyüsün. Alt yapraklarını aldım. Üretime koydum. Bol bol yavru alacağım onlardan. Şu gördüğünüz. Bakın şu an dokundum. Elimde bir tane kaldı. Bakın. Dokunur dokunmaz atıyor. Sukulentler böyle. Şuraya yerleştirelim. Su verince canlanır. Bunların da uçları kırmızı olmuş. Minik minik yapraktan ürettiklerim. Şunlar. Başka bir yere aktarırım ben bunları. Hiç sorun değil. Sukulentler hemen kaldıkları yerde kök veriyorlar biliyorsunuz. Bunlar arka planda kalmışlar. Evet arkadaşlar. Bunların türü neydi? Hatırlamaya çalışıyorum. Mendoza. Evet. Bunlar Mendoza. Bunlar da başka bir sukulent türümüz. Şimdi başka saksıya gidelim arkadaşlar. Bu siyaha çalan bir tür mor. Affenis diye aldım ama Affenis değilmiş. Başka bir tür çıktı. Bunlar da Black Prince diyorlar. İnşallah doğru söylemişimdir.
Sanırım doğru söyledim. Black Prince diyorlar. Bunlar da yavaş yavaş pembe oluyorlar arkadaşlar. Bu kristat türü başka bir saksıya almam lazım. Ama maalesef yetişemiyorum artık. Yakında alırım inşallah. Ben bu koca kasaları daha önce size çok göstermiştim. Daha da büyüdüler arkadaşlar. Ortalarından biraz aldım ki nefes alsınlar biraz. Ama düşen yapraklar bakar mısınız? Ben bunları atmadım. Kendiliğinden düşen, koparırken, çıkarırken, böyle ellerken düşüyorlar. Böyle dokunurken düşüyorlar. Fark etmiyorum. Sonra kendiliğinden bakın. Nasıl da yavrulamışlar. Bebiş olmuş. Şuraya bakar mısınız? Hatta kasanın altında da vardı daha önce. Temizlemiştim. Bakalım var mı daha? Evet. Bakar mısınız? Bu da kök vermiş. Burada da bir sürü yaprak var. Sonradan ben onları topluyorum. Böyle başka saksının dibine atıyorum. Şimdilik buraya aktaralım. Burada kalsınlar. Biraz büyüdüler mi alırım onu. Ama bunları ben böyle yoldum. Yavru almak istedim. Onları da dipten çıkarmam lazım. Şunları. Tek tek dikmem lazım ama işte zamanım yok. Bu da Albert Baynes'imiz. Fred Ives. Bunlar da yeni diktiğim yapraklar, bakar mısınız? Maşallah hepsi yavrulamış.
Aniden güneşe çıkardım diye yandılar. Artık olur mu bilmiyorum ama bir umut bıraktım. Albert Baynes'imiz bile yanmış. Onlar da yeni türlerimiz. Süperbum. Oferium. Bu da Oferium. Böyle tombul yapraklıları çok seviyorum. Gölgedeydi, güneşe koyunca maalesef yaprakları yandı. Bu daha önceden zaten güneşteydi, hiç etkilenmedi. Bunun ismini unuttum. Yeni diktiğim çelikler bunlar. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Dipten çürümüştü. Kenara koydum. Böyle şey bu tarafa alayım. İki tane yavrusu vardı. Onları çıkardım. Başka bir saksıya diktim. Bir tane yavrusu kaldı. Onu da almaya kıyamadım. Köklensin diye böyle köşeye koydum. Buz çiçeğinin yanında. Buz çiçeğimiz de verigata türü. Şöyle. Bu mevsimde korkmadan su verebiliyorum. Çünkü su ısınmıyor. Su ısınırsa onları çürütür. Bunlar da gölgedeydi. Direkt güneşe koyunca böyle yandılar. Toparlanırlar, sıkıntı yok. Şu makrakarpa leş kaktüsümüz. İlginç bir rengi var. Ben daha önce hiç görmemiştim bu rengi.
Az önce dikkatimi çekti, bir tane leş kaktüsüm yine açıyordu. Bakalım açmış mı bir görelim. Arkadaşlar saksıyı çevirirken tomurcuklu dal kırıldı maalesef. Hiç sorun değil. Ama biraz üzüldüm ama sorun değil, artık başka bir yere koyarım. Saksının dibine bu kurusun. Bu ucu kırıl, e, kuruduktan sonra başka bir saksıya aktarırım. Şimdi elimle açacağım onu artık. Evet. Yazık oldu ama yapacak bir şey yok. Dikkat etmedim. Saksıyı çevirirken dal kırıldı. Şimdi böyle yatay bir şekilde kuruduktan sonra tam dikerim. Yatay bir şekilde böyle saksının dibine koyarım. Şimdi gösteririm nasıl bırakacağımı. Burada boşluk buldum. Onu buraya bırakacağım. Başka çare yok. Böyle bırakalım. İçi su dolu olduğu için şimdilik çiçeği ölmez. Ah, yerleştirmeye çalışıyorum ama yapamıyorum. Oldu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu da başka bir türümüz. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter demeden önce bir şey göstereceğim daha size. Bu da bir sukulent türü. Yaprakları o kadar kalın ki muhteşem bir görüntüsü var. Bunu Bodrum'dan bir arkadaşım hediye etti bana. İsmini bilmiyorum bu çiçeğin ama internette buldum. Ezberleyemedim. Etiketleyeceğim bundan sonra. Meğer buradan dal veriyormuş gördüğünüz gibi. Dal verdikçe de bunlar yavru oluyormuş. Şimdi e, hoşça kalın diyecektim de bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Ben kendim kullandığım torfu göstermek istiyorum. Daha önce turuncu bir e, torba alıyordum. Şimdi aynı içeriğe sahip sıkıştırılmış torf alıyorum artık. Çünkü yetmiyor bana.
O küçük torbalar, küçük dediğim yirmi kiloluk yetmiş litrelik torbalar. Onlar artık bana yetmiyor. Çünkü bütün saksıları değiştirdim. Bu gördüğünüz koca çuvalı da, torf çuvalını da aldım. Kapalı aldım. İlk önce korktum, dedim acaba çok mu ince? Çok şükür ince çıkmadı. Orta çıktı. Gördüğünüz gibi. Keşke biraz daha kalın olaydı. Ama bu da yeterli. Böyle bildiğiniz koca bir çuval. Çok büyük. Böyle videoda pek büyük görünmüyor ama çok büyük. Bu da torfumuz. Klasman torfumuz. Eğer bulursanız arkadaşlar kaçırmayın. Gerçekten müthiş geliştiriyor bitkileri. Tavsiye ederim. Lütfen e, yorumlarınızı yazın. Deneyimlerinizi yazın. Sormak istediğiniz her şeyi de sorun. Hiç çekinmeden cevap veririm. Ama lütfen özelden sormayın. Yetişemiyorum çünkü. Özelden soran çok oluyor videoyu seyretmeden. Videonun tamamını seyretmeden özelden soran çok oluyor ama ben yetişemiyorum artık. Lütfen videoyu seyrederek videonun altına yorum yaparak so- istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Evet, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.